Günün bomba haberiyle başlayalım. Charles Leclerc'in 2027'de Ferrari'den ayrılması için masasında 3 seçenek var. Buna karşın Lewis Hamilton'un seçenekleri yok. Bu yüzden Ferrari'de kalmak zorunda ya da emekli olmalı. Bugünkü videoda bu konudan bahsedeceğiz. Helmut Marko hakkında konuşmamız gerekiyor. Resmi olarak Red Bull'dan ayrılacak ve burada Milton Keynes'teki bir döngü sona eriyor. Lewis Hamilton ve Charles Leclerc'in Abu Dhabi testleri, X modu ve yeni Pirelli lastikleri hakkındaki yorumlarından da bahsetmemiz gerekiyor. Son olarak Mercedes hakkındaki bir söylentiden bahsetmeliyiz. Çünkü güç ünitesi ve aerodinamikte yenilikler var. Başlamadan önce tabii ki beğeni bırakmanızı, abone olmanızı ve Formula 1 ve Ferrari konulu hiçbir videoyu kaçırmamak için bildirimleri açmanızı hatırlatıyorum. Yorumlarda çok ilginç fikirler açan tüm destek mesajları ve yorumları için içtenlikle teşekkür ederim. Bunu söyledikten sonra hemen başlayalım ve Charles Leclerc ve Lewis Hamilton ile ilgili haberleri ve geleceklerini görelim. Giuliano Duchessa'nın aktardığı gibi Ferrari'nin geleceği 678 bilmecesi üzerinden geçiyor. Aslında 2026 Ferrari'si Hamilton ve Leclerc'e geleceğini belirleme fırsatı verecek. Hamilton'un şu an için geleceği konusunda masada seçenekleri yok. Hamilton'un Ferrari'den ayrılma kararı alması durumunda hiçbir takım onu kadrosuna katmak istemiyor. Ancak Leclerc'i isteyen 3 takım var. Bu sadece gelecek sezon Ferrari'de kim birinci pilot olacak sorusunu değil, tüm senaryoyu değiştiriyor. Ve sonra oraya geleceğiz. Ancak önce hangi takımların Leclerc ile ilgilendiğinden bahsetmemiz gerekiyor. Kesinlikle Aston Martin var, Monakolu sürücüye olan ilgisini hiç saklamadı. Ayrıca Nicolas Todt'un bu sezon sıkça yorum yaptığını, Charles'ın artık genç olmadığını, 28 yaşında olduğunu ve kazanmaya başlaması gerektiğini, birkaç sezonda şampiyonluk için mücadele etmesi gerektiğini, mücadeleden bu kadar uzak kalamayacağını biliyoruz. O son derece yetenekli bir pilot, birçok takım ilgileniyor. 3 takım gördük ve Aston Martin şampiyonluk için mücadele edebilecek bir takım olduğu için aday olabilir. Adrian Newey'in gelişiyle içsel devrim, Silverstone'daki yeni altyapı ve merkez binası da Leclerc'i Aston Martin'e gitmeye ikna edebilir. Honda motorlu tek takım olacaklar, bu yüzden özel bir motora sahip olacaklar ve göreceğiz teoride Adrian Newey her zaman şampiyonluk için mücadele edebilecek araçlar yaptı. Bu yüzden Aston Martin aynı şeyi umuyor. Göreceğiz. Leclerc'in Aston Martin ile ön sözleşmesi var ve eğer Ferrari ile ilk 4 yarışta Ferrari ikna edici olmazsa takımdan ayrılma kararı verebilir. Bu maddeye dikkat edin. Leclerc ile ilgilenen ve potansiyel olarak şampiyonluk için mücadele edebilecek iki takım daha var. Oysa Hamilton'un seçenekleri yok. Bu yüzden Hamilton ya Ferrari ile yarışacak ya da emekli olacak. Bu yüzden Ferrari'de her şeyin değişeceğini düşünüyorum. Çünkü Leclerc'i Hamilton'a göre daha az birinci pilot olarak görebiliriz. Çünkü Hamilton'un Ferrari'de kalacağının garantisi var.
Başka alternatifleri yok. Başka bir takıma gidemez. Bu yüzden çok fazla gelişimi Hamilton'a emanet edecekler ve 2026'da Ferrari iyi gitmezse Leclerc'i projeden çıkmış olarak düşünebiliriz. Çünkü kendisi takımdan ayrılma kararı alır ve Ferrari hiçbir zaman ayrılacak bir pilota araç geliştirmesini vermez. Bu yüzden bu önemli bir nokta. Elbette Leclerc Ferrari rekabetçi olmasa bile kalmayı seçerse durum değişir. Ancak bunu bir varsayım olarak çok zor görüyorum. Ben Ferrari 2026'da rekabetçi olmazsa Leclerc ayrılır ve bunu yapması iyi olur kariyeri için. Şampiyonluk mücadelesine izin verecek bir takımda şampiyonluk için mücadele etmeyi denemek iyidir. Örneğin Aston Martin veya başka bir üst düzey takım gibi. Özellikle Mercedes'in gelecek yıllarda kesinlikle şampiyonluk için mücadele edebilecek kilit takım olduğunu düşünüyorum. Mercedes'i diğer takımlardan daha avantajlı gösteren çeşitli söylentiler var. Bunları daha sonra konuşacağız. Bu yüzden önümüzdeki yıllarda Mercedes motorlu takımların da daha güçlü gitmesi gerektiğini göreceğiz. Aston Martin belirsizliği devam ediyor. Çünkü Honda motorlu bir araçları var. Dolayısıyla Honda motoruna sahip tek takım olacaklar. Göreceğiz. Piyasanın nasıl gelişeceğini de göreceğiz. Leclerc'in 3 takım arasından seçim yapma imkanı Ferrari'ye o kadar bağlı olmamasını sağlıyor. Ancak aynı zamanda Ferrari'nin de geliştirmeyi tamamen ona emanet etmeme kararı alabilmesi demek. Ayrıca Hamilton'un Ferrari'de. Bu yeni araç Ferrari 678 ve yeni düzenleme ile daha iyi olmasını bekliyorlar. Böylece geliştirmeyi ona emanet edebilirler. Ve diyelim ki aracı da iyileştirebilirler. Abu Dhabi testinde ve Abu Dhabi FFP1 sırasında denenen yeni direksiyonun hem Hamilton hem de Leclerc tarafından onaylandığını biliyoruz. Her ikisi de bu yeni direksiyonu şekil olarak biraz Red Bull'la benzer, diyelim ki ancak düğmelerin düzeni değişmiş olarak iyi buldu. Abu Dhabi testlerinden sonra pilotların ne söylediklerini ayrıntılı olarak inceleyelim. Hamilton dedi ki, bugün yeni lastikleri test ettik ve programımızı tamamladık. Bu da davranışlarını daha iyi anlamamıza yardımcı oldu. Bu, öğrenme için büyük bir fırsattı ve genel olarak çok olumlu bir gündü. Uzun bir sezonun sonunda, testin son gününde çok çalıştıkları için atölyedeki herkese gerçekten minnettarım. Kolay bir görev değil. Onlardan gurur duyuyorum çünkü ellerinden gelenin en iyisini yaptılar ve sonuna kadar çaba göstermeye devam ettikleri için minnettarım. Lewis Hamilton'dan güzel bir mesaj çünkü 2026 için inandığını ve çaba göstermeye devam ettiğini gösteriyor. Ferrari ile rekabet edebilecek bir sezon istiyor ve bu yüzden tek kişilik arabayı geliştirmek için her şeyi yapıyor. Tabii ki geliştirmek için takımın fabrikada daha iyi çalışması için daha fazla geri bildirim veriyor. Ocak ayında yapılacak Barcelona testleri öncesinde. Bu durumda Abu Dhabi testlerinde hedef 2026 kurallarının yeni mekanizmalarına alışmaktı. Bu yüzden iş modunu düşünüyorum ve kendisinin yorumunda belirttiği gibi yeni Pirelli lastiklerine uyum sağlamak. Ancak her şeye rağmen Lewis Hamilton tarafından takıma verilen iyi bir geri bildirim.
Charles Leclerc de olumlu bir tutum sergiledi ve dedi ki, bu yıl pistteki son günümüz ancak gelecek sezon için nihai lastik özelliklerini değerlendirmek için ilk günümüz çok olumlu geçti. Denememiz gereken birçok şey vardı. Ve bu yeni bileşikleri anlamaya başlamak ve gelecek yıl için bu bilgiyi uygulamaya koymak çok önemliydi. Son olarak bu sezon aldığım destek için herkese içtenlikle teşekkür etmek istiyorum. Gelecek yıl görüşürüz. Sonuç olarak Leclerc de çok olumlu. Yeni lastikleri denediler. Abu Dhabi'deki bu test gününde deneyimleyecekleri birçok şey vardı ve bu yüzden Leclerc'in geri bildirimi de çok olumlu. Bu 2026 ve 2025 Pirelli lastikleri arasındaki farktır. Bu arka lastik. Sağda 2025 arka lastiği var, solda ise 2026 lastiği. Kalınlık azaltıldı. 2025 lastiği için 405 mm'ye karşılık 2026 lastiği için 375 mm'den bahsediyoruz. Yükseklik de 10 mm azaltıldı. 2025 için 720 mm'ye karşılık 2026 için 710 mm. Bu yüzden daha kompakt, daha küçük bir lastiğimiz var. Dikkat edin. Gelecek yıl ortaya çıkabilecek lastik aşırı ısınma sorunlarına dikkat edin. Ayrıca lastiklere verilecek ek elektrik gücüyle bu detaylara dikkat edin. Şu an için 2026 lastiği pilotları ikna etti. Tabii ki günün haberini de konuşmalıyız. Giuliano Duchessa'nın da belirttiği gibi Helmut Marko'nun ayrılmasıyla birlikte eski Red Bull dağıldı. Mintzlaff ve Michet yeni bir döneme başlıyor. Önceki model kesin olarak kapandı. Helmut Marko anladı. Dedi ki gitme zamanının geldiğini anladım. Tabii ki ima edilmiş. Evet, Helmut Marko Red Bull'dan ayrılıyor. Bu resmi. Bu fotoğraf oldukça nostaljik. Çünkü solda Max Verstappen var. Ve Red Bull'un tüm ana bileşenlerinin gittiğini görüyoruz. Mintzlaff'tan Helmut Marko, Adrian Newey, Checo Perez, Christian Horner gibi tüm temel bileşenleri var ancak hepsi Red Bull'dan ayrıldı. Red Bull'da yeni bir döngü başlıyor. Ve Max Verstappen proje merkezinde kalırken Laurent Mekies teknik yanını destekliyor. Ve bu yıllarda eksik olmayan bir figür var. Elbette Pierre Waché. Ancak Helmut Marko, Adrian Newey ve Christian Horner gibi diğer önemli bileşenler olmadan yeniden başlıyor. Özellikle Adrian Newey ve Christian Horner'ı düşünüyorum. Çünkü onlar Red Bull'un temel taşlarıydı. Bu yüzden yeni bir Red Bull başlıyor. Bence Helmut Marko gitme zamanının geldiğini anladı. Tabii ki yaşı ilerlemiş, söylenmeli çocuklar son yarışlarda da biraz ileri gidiyordu. Bu yüzden gitmesi doğru oldu. Pilot seçiminde de birçok genç yeteneği harcadı. Onları yaktı. Ve belki Red Bull'da bir fırsat verdi. Ama iyi bir gelecek garanti etmedi.
Bu tutumu onu son yıllarda biraz mahkum etti. Bence Helmut Marko da Red Bull için iyi bir gelecek görmedi ki objektif olarak ben de görmüyorum. Bence bugün Red Bull'u gelecekte rekabetçi görüp görmediğimi sorarsanız size hayır derim. Bence kendi motorlarını üretmeliler. Ve bu yüzden Red Bull Powertrains ile uğraşmalılar. Tamamen Milton Keynes'te üretilen bir motor. Öte yandan aerodinamik kısmını yönetmeliler. Adrian Newey gibi bir dehayı kaybettiler ve bu yüzden Adrian Newey sonrası aerodinamik geliştirme sadece Pierre Wache'ye emanet edilen cesaret verici sonuçlar vermedi. Evet, son dönemde takıma iyi katkı sağlayan Laurent Mekies'e sahipler ve kesinlikle yaz arasından sonra Red Bull'un içinde yeniden bir bütünlük kazanmalarına yardımcı oldu. Onlar, diğer takımlarda bulunan birçok mühendisten bile daha fazla fark yaratan Max Verstappen'e sahip. Hangi arabayı kullanırsan kullan, Max Verstappen sana pistte 0,2 saniye avantaj sağlar. Kesinlikle öyle. Ancak artıları ve eksileri var ve şu anda Red Bull'da daha fazla eksi görüyorum. Bu yüzden Max Verstappen'in uzun süre Red Bull'da kalacağından emin değilim. Kesinlikle 2026'da kalacak ancak sözleşmesinin sonuna kadar kalacağı söylenemez. Dikkat! Çıkış maddeleri de var. Bunlardan biri Helmut Marko'nun takımdan ayrılmasıydı. Bu yüzden Max Verstappen potansiyel olarak takımı bırakabilir. Bu göz ardı edilmemesi gereken bir nokta. Ama çok ilginç bir söylenti paylaşmak istiyorum. Aslında Mercedes'in motor geliştirme konusunda diğer tüm takımlardan önde olduğu görünüyor. Ama bu sadece paddock dedikodusu değil. Aslında Power Unit içindeki çeşitli bileşenlerin onaylanmasıyla ilgili. Birlikte makaleye bakalım çünkü çok ilginç ve şunu belirtiyor. Eleven Sports Broadcast'ta konuşan Ferrari ve McLaren'ın eski ismi Marcin Budkowski şunu açıkladı. Çeşitli takımlardan farklı bilgiler topladı ve Mercedes burada yeni motorlar için planlanan geliştirme programı içinde çalışan tek takım. Yani diyelim ki Mercedes geliştirme planı ile uyumlu tek takım ve bu nedenle Mercedes motorlarını kullanacak takımlar McLaren, Alpine ve Williams gibi. Mercedes motorunun ilerlemesinden faydalanacak. Diğer motor üreticileri, kendi motorlarını geliştirenler ise geliştirmede geri kalmış durumda. Ferrari, motor içinde kullanılan malzemelerle ilgili sorunlar yaşıyor. Ve bu, motorun verimliliğini aramak için önemli olacak. Çünkü en üst düzeyde rekabet edebilmek için bu çok önemli hale gelecek.
Ve biliyoruz ki Mercedes motorlar konusunda her zaman en üst düzeyde olmuştur. Verimliliğe ulaşmak için, yani kompakt, çok ağır olmayan, çok yer kaplamayan bir motor, bu da çok fazla ağırlık yapmayan, aerodinamik için yer çalmayan ama aynı zamanda performanslı olan bir motor elde etmek gerekiyor. Bu nedenle gelecek yıl için verimlilik ve performans arayışında olmalıyız ve Ferrari'nin malzeme arayışında ve bunları güç ünitesi için optimize etme çabasında zorlandığı bir anahtar faktör bu. Öte yandan Honda motorunu kullanacak tek takım olan Aston Martin'de güç ünitesi geliştirme programında geride kalmış gibi görünüyor. Ve bu nedenle İngiliz takımının Barcelona testlerini kaybetme riski bile var. Tabii ki Aston Martin için umarız böyle bir şey olmaz, ancak güç ünitesi geliştirmede çok gerideler. Benzer bir durum kendi ürettiği motorları olan Audi için geçerli. Gelecek yıl Sauber olmayacak ve resmi Audi takımı olacak. Bu yüzden Audi için güç ünitesinin tasarımı ve geliştirilmesi ile ilgili sorunlar nedeniyle başlangıç programına uyum sağlamakta zorlanıyorlar. Ve sonunda daha önce de söylediğimiz gibi ilk kez Ford ile ortaklık kuran Red Bull var. Milton Keynes'in motorları kendi başına üreteceğini söyledik. Ancak bu durumu ele almak zor olacak. Çünkü Red Bull, Honda'nın yardımı olmadan Milton Keynes'te motorları ilk kez üretecek. Bu yüzden bunu belirtmek gerekiyor ve tabii ki ilk kez motor üreticisi olduğunuzda ortaya çıkan potansiyel sorunlar var. Dolayısıyla tabii ki resmi sonuçları olduğunda göreceğiz. Tabii ki motorlarla ilgili ilk resmi haberler olduğunda göreceğiz. Ancak bugün itibarıyla Mercedes güç ünitesi konusunda önde gibi görünüyor ama sadece bu değil. Mercedes 2026'ya tam yatırım yapıyor. Elde edilen sonuçlar yalnızca en performanslı gibi görünen güç ünitesinde değil, aynı zamanda aerodinamik, şasi ve mekanikte de beklentileri aştı. Profil her zamanki gibi düşük. Çünkü Mercedes her zaman düşük bir profil tutuyor. Asla açıklama yapmıyorlar. Ancak çok yüksek bir hırs var. Bu hırs gerçeklerle destekleniyor. Bu yüzden gelecek yıl için Mercedes'e dikkat edin. Çünkü güç ünitesi konusunda değil, aynı zamanda şasi, mekanik ve aerodinamik konularında da en avantajlı takım gibi görünüyor. Dolayısıyla biraz göreceğiz ve mekanik konusunda da kesinlikle 2025'te büyük bir iş çıkardılar. Süspansiyonu optimize etmeye çalışarak bu çalışma 2026 perspektifinde yapıldı. Mercedes'in arkada pushrod kullandığını hatırlatalım. Bu arkada uygulaması zor bir mekanizma ve zemin etkisi döneminde yeni 2026 araçlarına uyum sağlamak için yapılan radikal bir değişikliktir. Bu yüzden bu büyük değişikliği yeni kurallara daha hazır olmak için yaptılar. Bence Mercedes'in çok akıllıca bir hamlesi. Onları önümüzdeki yıl gridin en güçlü takımlarından biri yapabilir.
Videoda ele aldığımız tüm konular hakkında yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Her zamanki gibi bir beğeni bırakmanızı, abone olmanızı ve Formula 1 ve Ferrari konulu videoları kaçırmamak için bildirimleri açmanızı hatırlatıyorum. Destek mesajlarınız ve yorumlarınız için içtenlikle teşekkür ederim. Buradan Rasta'dan hepsi bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.